Merhaba, Jeunesse'e hoş geldiniz. Sizlere iki soru sormama müsaade edin. Evden bir iş imkanıyla 6 ila 7 haneli gelir düşünebilir misiniz? Bu geliri elde etmiş bir kişinin sizi desteklemesini ister misiniz? Bu soruları evetle cevapladığınızda az sonra alacağınız bilgiler ilginizi çekecektir. Peki, hemen konuya girelim. Jeunesse Global, doğrudan satış sektöründe dünyada en hızlı gelişen 3. şirkettir. Şirketin anti-aging piyasasında insanların daha genç görünümü ve daha genç hissetmeleri için ürünler geliştirmişlerdir. Kuruluşundan itibaren 3 seneden beri Jeunesse şirketi 84 ülkede 200 milyon ciro oluşturmuştur. Bu zaman zarfı içinde 125 milyon dolar insanlara komisyon ödenmiştir. Birçok sayıda kişi 6 haneli gelir sağladılar. 23 kişi şirketin sayesinde milyoner oldular. Bütün bunlar 3 sene içinde oldu ve şirketin 2013 yılı cirosu 250 milyon doları aştı. Bu harika başarıya her şey söylenebilir. Az kelimesi söylenilmez. Siz kesinlikle doğru zamanda ve doğru yerdesiniz. Şimdi Türkiye'de start veriyoruz. Jeunesse Global bu hızlı gelişmeyi nasıl başardı? Günümüzde anti-aging, sağlık ve wellness piyasası çok hızlı gelişmekte. Dünya çapında bu sektörde 500 milyar dolar ciro sağlanıyor. Yıllar önce bu sektörde 8 milyon dolar ciro sağlanacağı tahmin edilmiştir. Bu gelişmeyi ne teşvik etti? İnsanlar kendilerini daha uzun süre için daha genç hissetmek istiyorlar. İnsanlar genç kalarak yaşlanmak istiyorlar. Bunu da Jeunesse'in benzersiz ve etkili anti-aging ürünleriyle sağlıyoruz. Ürünlerin doğal içerikleri genç görünümü sonuçlandırıyor. İnsanlar vücudunun daha genç görünmesi için birçok harcamalar yapmaya hazırlar. Jeunesse'in satış rakamları ürünlerin etkili olduğunu kanıtlıyor. Ne tür ürünlerdir? Jeunesse şirketinin bu harika anti-aging buluşuyla hücresel düzeyde genç kalarak yaşlanmayı geciktiriyor. Bu tam olarak herkesin aradığı bir çözüm. Kısa bir süre içinde şaşırtıcı sonuçlar görünüyor ve hissediliyor. Siz kendinizi görünüm ve his olarak daha genç hissedeceksiniz. Bu benzersiz ürünleri başka yerde bulamazsınız. Luminesque. Bu krem anti-aging teknolojileri içeren ilk cilt bakımı ürünüdür ve hücresel düzeyde benzerini bulamazsınız. Reserve. Reserve jelin içeriği bilimsel olarak kolajenlerin uzun ömürlü olmasını sağlıyor. İnsanların kendilerini genç hissetmelerini sağlıyor. Finity, patentli formüllü besinler içeriyor. Bu buluş Nobel ödülü kazanmıştır. Bu besinler yaşlanma sürecini yavaşlatıyor, hatta ve hatta geriye alıyor. Kesinlikle mükemmel. Propectin, sonuçları kliniksel olarak kanıtlanmış bir detoks ürünüdür. Vücudumuzu temizliyor ve detoks yapıyor. Örneğin dünyadaki radyoaktif ışınlardan arındırıyor. Hayat kurtarıcı bir üründür.
AM ve PM Essentials. 70'ten fazla denenmiş yaşlanmayı geciktiren besinler içeriyor. Tüketiciler çok kısa bir süre içinde enerjilerinin arttığını, ayrıca ek olaraktan kilo kaybını ve sağlıklı uyku düzenini destekliyor. Harika bir özellik. Bir video sunumunda ürünler üzerine ayrıntılı bilgi vereceğim. Luminesque, patentli anti-aging cilt bakım serisi erişkin insanların kök hücrelerinden geliştirilmiştir ama kök hücreleri içermiyor. Kök hücreleri iyileştirme amacıyla kullanılmaktadır. Güncel medyada bu konuyu yeterince duyuyoruz. Bu özel teknoloji cildimizin kendisini yenilemeyi ve erken yaşlanmayı riskli, ameliyatsız ve aşırı pahalı ilaçlara gerek kalmadan önlüyor. Luminesque'i deneyen kişiler daima yeniden alacaklardır. Sonuçlar uzun süre kullanan insanlarda daha etkili oluyor. Luminesque'de memnun olmadığınızda 30 gün geri iade garantisi vardır. Ayrı bir video sunumunda önce ve sonra resimleri gösterebilirim. Mutlaka yaşlanan insanları tanıyorsunuzdur. Aşırı harcama yapmadan, tehlikeli ameliyatlar yaptırmadan 5 ile 10 yaş daha genç görünmek istemez misiniz? Dr. Nathan Newman, Luminesque serisini geliştirmiştir. Kendisi dünya çapında tanınan plastik cerrahıdır. Birçok ünlü insanları kozmetik ve plastik cerrahi bölümünde tedavilerini ve ameliyatlarını yapmıştır. Erişkin kök hücrelerdeki çalışmaları devrim niteliğindedir. Kendisine ait ünlü kök hücre tedavisinin ücreti 5000 dolardır. Jeunesse kurucusu Randy Ray, Dr. Newman'ın kök hücre teknolojisiyle diz tedavisi için ilk hastalarından birisiydi. Tedavi esnasında Dr. Newman, kök hücrelerin bedenimizde olan etkilerini Randy Ray'e izah etti. Yıllardır süren araştırmasının sonucunda özel bir serumu geliştirdiğini, bu serumun yaşlanma prosedürünü önlediğini ve gerilediğini anlatmıştır. Bu buluşla korkutucu ameliyatlara gerek kalmadığını, serumun içeriğiyle bedenimizde bulunan kök hücreler yeniden aktifleştiriliyor. Randy Ray bu serumun milyarlık bir ürün olacağını anlamıştır ve zamanında parasal kaynakları bulunduğundan dolayı Dr. Newman'la özel bir ortaklık oluşturmuştur. Kök hücrelerin vücudumuzdaki görevlerini daha iyi anlamanız için bir örnek vereyim. Kafanızı çarpıyorsunuz ve kanıyor. Birkaç hafta sonra yaranız iyileşiyor ve görünmüyor artık. Kök hücreler yaraların iyileşmesini sağlıyor. Yani kök hücreler rejenerasyon önlemleriyle görevlendirilmiştir. Cildimizdeki hücreler bu mesajları alıp ve ilettikten sonra cilt elastikiyeti ve kolajen üretmektedir. Aynı zamanda yaraların iyileşmesini sağlarlar. Luminesque'de kök hücreleri bulunmamaktadır. Sadece 200'den fazla doğal büyüme faktörleri kullanılmaktadır. İnsanlar kullandıktan sonra mükemmel sonuçları kendinde gördükten sonra vazgeçilmez bir ürün olduğunun kanaatine varırlar. Birçok Luminesque kullanan insanların sonuçlarını video sunumunda veya önce ve sonra fotoğraflarında izleyebilirsiniz. Yeni projemiz Jeunesse Kids'le bir şeyleri geri vermektir. Bizim misyonumuz dünyadaki aç olan çocukları doyurmaktır. Bizim hedefimiz 10 milyon temel sosyal haklardan mahrum, aç olan çocukları doyurmaktır. Eğer bizimle beraber olursanız bu asil vizyona katkıda bulunabilirsiniz.
Şimdi bizim olağanüstü ve hayat değiştiren ürünlerimizi yakından tanıdınız. Bu ürünleri kendi kullanmamız için veya iş imkanını evden yapabilmek için yararlanmak ister misiniz? Yararlı değil mi? Sizi bu ürünler ilgilendiriyorsa başkalarını neden ilgilendirmesin? Konuya evrensel bakarsak inanılmaz bir pazar potansiyeli ve daha iyi bir zamanlama olamaz. Görünüşe göre anti-aging gıda takviyesi ve cilt bakım sektöründe sağlanan ciro 2015 senesinde 300 milyar dolara çıkacak. Bu sebepten dolayı bu işi yapma nedeni ve zamanlama idealdir. Başka şirketler mükafatını maddi olarak söz veriyorlar. Jeunesse, dünyanın ihtiyacı olan ürünlere sahip. Aynı zamanda iş modeli insanların hayatını değiştirebilecek kapasitede hedeflerine ve rüyalarına ulaşabilecek bir imkan sunmaktadır. Jeunesse Kids'le dünyadaki aç olan insanlara kendiniz de büyük bir katkı sağlayabilirsiniz. Jeunesse'in çözümleri piyasada büyük bir patlama sağlamıştır. Duyduğunuz gibi 500 milyar dolar büyüklüğündeki bir anti-aging, güzellik ve sağlıklı yaşam pazarında pay alabiliriz. Bu ürünleri kimler alıyor? Dünya nüfusu gitgide yaşlanıyor. Uzmanlara göre 10 sene sonra tüm dünyada 1 milyar insan 60 yaşını geçmiş olacaktır. Sadece Amerika'da 2013'te 4 milyon insan 50 yaşına ulaşmıştı. Dünya çapında her 7 saniyede bir insan 50 yaşına giriyor. Bu insanlar daha genç görünmek ve hissetmek istiyorlar. Biz bu insanlara daha genç görünmeleri için bir yol gösterip aynı zamanda başka insanlara tavsiye ederek harika bir gelir kaynağı elde etmeyi sağlıyoruz. Siz bu imkana ilgi duyar mıydınız? O halde ciddi bir şekilde Jeunesse Global'da başlangıç yapmayı düşünün. Jeunesse 09.09.2009 tarihinde saat 09.00'da dünyaya kapılarını açtı. Çin kültüründe 9 sayısı sembolik olarak uzun ömürlülüğü ifade ediyor. Jeunesse, Fransızca'da genç demektir. Şirketimizin sloganı bilimsel yöntemle genç kalarak yaşlanmak anlamını taşır. Jeunesse şirketi maddi özgürlüğe sahiptir ve ünlü Direct Selling Association'da üyedir ve bu listede 46. sıradadır. Jeunesse şirketi doğrudan satış sektöründe 2012 senesinde hızlı gelişmede 3. olarak sıralanmıştır. Bu başarıyı 3 sene içinde kanıtlamıştır. Jeunesse önde gelen ürün yenilikleri ve çözümleriyle klasik doğrudan satış ve e-ticaret sektörünün öncüsüdür. Patentlenmiş üye alım sistemiyle çok dilde web siteleri, 16 uluslararası müşteri destek merkezi ve 12 dağıtım merkezi dünya genelinde bulunmaktadır. Jeunesse, dünya çapında 100 ülkeye dağıtımını sağlıyor. Bu da rahatlıkla dünyanın her yerinde işinizi evden yapabileceğiniz anlamına gelmektedir. Jeunesse, distribütör, e-ticaret web sitesini, sosyal medya, video linkleri, lider üretim sistemi, müşterilere ücretsiz ürün örnek programı, etkinlikler ve inanılmaz birçok pazarlama kaynağını bizlere sunuyor. Bizim kazanç planıyla hızlı ödeme ve kolay kopyalama sistemiyle kalifiye olmak kolaydır. Dünyada Jeunesse'in sayesinde 23 insan milyoner oldu. Jeunesse'in deneyimli sahipleri ve uzman yönetimi dünyanın kültürel farklarını ve sektördeki değişmeleri takip ederek zirvede kalmasını sağlıyor.
Ne düşünüyorsunuz? Jeunesse sizin de bulunmak istediğiniz bir şirket değil midir? Jeunesse'in kurucuları kimdir? Randy Ray ve Wendy Lewis Jeunesse'in kurucularıdır. Jeunesse'ten önce Amerika'daki ilk 500 şirketin arasından en hızlı gelişmede bulunan 184. sırada olan Alpha Computer Services'ı kurmuşlardı. Randy, 3 milyar dolarlık bilgisayar donanımı ve yazılım paketi satış, denetimi ve montajla görevliydi. Bu bilgisayar sistemi halen NASA'da kullanılmaktadır. 19 senedir doğrudan satış şirketlerin yazılım programları ve yönetimiyle çalıştılar. Ayrıca yakıt tasarrufu alanında 200 ülkede 200 milyon dolar senelik ciro yapmışlardır. Ekim 2012 senesinde doğrudan satış sektöründe Wendy Lewis en başarılı ve etkili kişi olarak şereflendirilmiştir. Randy ve Wendy'nin distribütörlerle toplumsal ilişkilerinde başta gelen felsefeleri dürüstlük, adalet ve bütünlüktür. Bay Alexander Herr'le mükemmel bir lidere sahibiz. 5 yıl içinde bu sektörde 30 bin distribütörle bir ekip kurarak mükemmel başarısını kanıtlamıştır. Jeunesse'le Final Home'una kavuşmadan önce partnerlerine maddi özgürlüğü sağlamıştır. 2010 senesinde Avrupa Network Hall of Fame Top 50 listesine alınmıştır. Dünya çapında Haziran 2013'te yeniden Top 10 listesine alınmıştır. Bir senenin içinde 1.4 milyon dolardan fazla kazanca sahiptir. Kasım 2013 senesinde Jeunesse şirketini ziyaret ettikten sonra kayıt olmuştur. Kendisi dünya genelinde eğitim ve workshop düzenlemektedir. Daha önce çalıştığı Avrupa'da gelişmede zorluk yaşayan şirkette 6 hafta içinde 6000 partnere sahip olmuştur. Alexander Herr'in uzun yıllara dayanan bilgilerini, deneyimlerini ve tools'larını kullanarak sağlam bir iş, kolay bir kopyalama ve uzun vadeli kazanç oluşturabilirsiniz. Ne zaman olursa olsun ve kim olursa olsun Alexander Herr yardım isteyen insanları her zaman desteklemiştir. Alexander'ın her zaman söylediği gibi destek isteyene destek verilir. Yılların bilgisine sahip olan Jeunesse yönetimi yerel ve evrensel olarak birçok yabancı dillere hakimdir. Bu mükemmel ve hızlı gelişimi doğrudan satış sektöründe bu yönetim ekibine borçluyuz. 3 sene içinde Jeunesse Global 200 milyon dolar kazanç oluşturmuştur. 2013 senesinde 250 milyon dolar kazanç elde edilmiştir. Birçok insan Jeunesse'in doğrudan satış sektöründe ileride multimilyarlık şirket olacağına inanıyor. Sizce aradığınız fırsat Jeunesse olabilir mi? Dünya haritasına bir göz atalım. Jeunesse Global'la dünyada 100 ülkede size sunulmuş imkanlarla pasif gelir elde edebilirsiniz. Bunu bir düşünün lütfen. Yatmadan önce PM Essentials alın, sabah canlı ve neşeli uyanın. Gününüze AM Essentials alarak başladıktan sonra web sayfasına bakarak siz uyurken ne kadar kazandığınızı görebileceksiniz. Uyurken para kazanmaya ve kalktığınızda kazancınızın çoğalmasına ne dersiniz? Sizinle bahse girerim. Hayatınız boyunca böyle bir vitamin almamışsınızdır, değil mi?
Jeunesse Global tüm dünyada partner, distribütör ve müşteri kazanma imkanını sağlıyor. Jeunesse'le aydan aya istikrarlı bir şekilde kazancınızın çoğalmasını sağlıyor. Başka hangi bir iş bu şartlar altında evden çalışmanıza imkan veriyor? Jeunesse'in kazanç, marketing planıyla start kademesi bir önem taşımıyor. Bu işi ek iş olarak full time veya büyük bir ekip organizasyonu kurarak sınırsız pasif gelirle çalışmaya kendiniz karar veriyorsunuz. Siz geleceğinizi kendiniz belirliyorsunuz. 5 sene sonra nerede olmak istediğinizi kendinize bir sorun. 5 senede neler farklı olacaktır? Jeunesse'de imkanlar sınırsızdır. İşinizi ne kadar ilerletmek istediğiniz sizin elinizde. Birçok insan 6 haneli gelire ulaştı ve 23 insan son 3 senede milyoner oldular. 5 senenin içinde Jeunesse'le nerede olabilirsiniz? Jeunesse'le farklı imkanlarla gelir elde edebilirsiniz. Biz size sadece başlangıcınızın ve farklı gelir kaynakların temelini sunuyoruz. Daha fazla bilgi alabilmek için sizi davet eden kişiye danışın. Bu kişiden ayrıca kazanç planımızın kopyasını ve ülkeye ait özel bilgilerin detayını alabilirsiniz. Prensipte 10 tane kariyer vardır. Kariyer düzeylerinde ne kadar yükselebilirseniz kazancınız o kadar artar. 6 veya 7 haneli gelire ve daha yüksek düzeylere ulaşabilirsiniz. İlk olarak sizin Jeunesse'te müşteri, satıcı ve distribütör mü olacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Müşteri olarak ürünlerimizi maliyet fiyatına alıp tüketebilirsiniz. Özel müşterilere %28 indirimli ürünler sunuyoruz. Kayıt ücreti sadece 29,95 dolar, avro olarak da yaklaşık 23 avrodur. Bu kayıtla distribütör haklarını sağlıyorsunuz. Ürünleri maliyet fiyatına alıp ve perakende fiyatına satabilirsiniz. Kim bilir, memnun kaldıktan sonra tavsiyeniz için bir gelirle neden ödüllendirilmeyesiniz? Kim her ay kazançlı bir ek gelir istemez veya her haftalık? 100'den fazla ülkede kullanabileceğiniz bir kişiselleştirilmiş e-ticaret sitesi, bir evrensel rapor sistemli gerçek zamanlı back office'i artı birçok business yardım siteleri. Ürün bilgileri ve bizim ekip desteğimizle marketing sistemine bu sektörde 7 haneli gelir sağlamış 2 kişiden destek alarak giriş yapacaksınız. Müşteri tavsiye programı. Kim bedava bir şeyler istemez? Sizce basit imkanlarla bedava ürünlere sahip olup aynı zamanda kazanç sağlamanız mükemmel olmaz mıydı? Anlaşılması kolay olan bir imkan sunuyoruz. Siz sadece %28 indirimli ürün alan 2 kişiyi şirkete kazandırırsanız 50 dolar provizyon ve otomatikmen bir ay komisyon kalifikasyon hakkına sahip olabilirsiniz. Bu provizyon hacmi kazanç planına ekleniyor. Böylece size 2 şişe Luminesque serumu hediye ediliyor. Bu serumları ister kendiniz kullanın, ister hediye edin, ister satın veya deneme ürünü olarak yeni müşteri kazanabilirsiniz.
Her ay bu şekilde yeni müşteri ekleyerek her müşteriden 50 dolar kazanç ve daha fazla provizyon alarak tekrarlayabilirsiniz. Ayrıca kazanç planında hacminiz yükseliyor, ilaveten ücretsiz ürünlerin miktarı artıyor. Fakat daha bitmedi. Sizin müşterilerinizin tavsiye ettiği müşteriler de aynı imkanları değerlendirebilirler. Bu kadar kolay. Bedava ürün alıyorsunuz, bedava ürün dağıtıyorsunuz, siz gelir sağlıyorsunuz ve bunu sonsuza dek tekrarlayabilirsiniz. Bu ticari iş imkanı kolay ve mükemmeldir. Şimdi genç görünüme sahip olarak kazanç sağlıyorsunuz. Jeunesse'le böyle iş modeliyle başlamaya değmez mi? Burada diğer kazanç imkanlarını görebilirsiniz. Siz bu işi iki şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ya ürünleri alarak ve satış yaparak ya da ekip kurarak distribütör olarak uygulayabilirsiniz. Distribütör olarak kayda geçerseniz ürünleri toptancı fiyatına alıp ve perakende satış fiyatına sunabilirsiniz. Bu satışlardan doğan kazanç farkını alabilmek, ekip komisyonu hak etmek, kendinizi üst lider bonusuyla kalifikiye edip ve iş tanıtım ve eğitimlerine katılabilirsiniz. Distribütörler başlangıç paketlerinde büyük bir tasarruf yapıyorlar. Müşteri edinme bonusundan, ürün satışlarından faydalanıyorlar, artı provizyon ve kazanç boyutuna dayanarak kazanç planından faydalanabiliyorlar. Basic başlangıç paketi satıcılar doğru bir seçenektir. Bu işi ek iş veya full time olarak düşünenler için Supreme paketi iyi bir seçenektir. Bu seçimle distribütörlerin avantajlarından faydalanıp lider düzeyinde Pearl olarak 60 gün bonus ödemelerine ilave daha fazla ürünlere sahip olarak tasarruf ediyorlar. Daha iyi bir start için Jumbo paketi tavsiye ederiz. Bu seçenekte daha fazla ürünler mevcuttur ve daha fazla tasarruf yapmış olursunuz. Ayrıca 90 gün için ekip sıralamalarından gelir elde ediyorsunuz. Bu size daha fazla kazanç imkanını sağlıyor. Mükemmel bir start için Ambassador paketini tavsiye ediyoruz. Bu paketi liderlerimiz bu işi ciddiyetle yapmak isteyen insanlara öneride bulunuyorlar. Neden? Bu seçimde büyük tasarrufla bütün ürünlerimiz mevcuttur. Ayrıca 180 gün için ekip sıralamalarından kazanç elde ediyorlar. Bu esnada 180 gün içerisinde ekibin kuruluşuna konsantre olabiliyorlar. Kendileri ürünleri kullanarak, pozitif sonuçları görerek ve hissederek tecrübelerini işine yansıtarak faydalanabiliyorlar. Eğer siz bir kişiye Ambassador paketiyle sponsorluk yaparsanız 250 dolar kazanırsınız ve 500 CV iş hacminize ekleniyor. Kendi tecrübelerimize dayanarak söyleyebiliriz. Siz bu işe hangi paketle başlarsanız ekibiniz de aynı paketle başlangıç yapar. Bir senelik All Inclusive Jumbo paketi bütün paketlerden en büyüğüdür. Bu paketteki ürünleri kendisinde denemek ve kullanmak amacıyla veya satışa sunmak için tavsiyede bulunabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bu pakette büyük bir ürün seçeneğiyle çok miktarda tasarruf ediliyor. Jeunesse distribütörleri ekip provizyonlarından faydalanabilmeleri için ayda 60 CV otoship yapmaları gerekmektedir. Jumbo paket bir senelik otoship'inizi içeriyor. Ayrıca 90 gün boyunca ekip sıralama bonusu için kalifikiye oluyorlar.
Jeunesse'le hızlı, basit ve kolay bir şekilde kazanç istiyor musunuz? Paket seçeneklerine göre seçilen kalifikasyonla ileriye dönük zaman içinde emeğinizin karşılığını alacaksınız. Bu iş imkanını ve ürünleri başka insanlara tavsiyede bulunarak kolayca başarabilirsiniz. Böylece bu işin ne kadar basit olduğunun farkına varacaksınız. Gerçekten çok basit. Siz sadece para kazanmak isteyen iki kişiyi kendilerine göre doğru olan bir start paketiyle başlangıç yapmaları için davette bulunuyorsunuz. Siz bir kişiyi sistemin sağ ve diğer kişiyi sol tarafına yerleştiriyorsunuz. Kutlarım, siz şimdi executive oldunuz ve ekip provizyonlarına kalifikiyeyi başardınız. Ne zaman bir tarafta 300 CV ve diğer tarafta 600 CV'yi başarırsanız 35 dolar bütün ekip cirosundan kazanmış oluyoruz. Bu büyük bir miktar olmayabilir ama ekibinizin büyümesiyle bu ödeme günde bir kere veya saatte bir, hatta ve hatta dakikada olabilir. Sizin elinizdeki imkanlarla haftada 26.250 dolar kazanabilirsiniz. Bir ayda kazancınız 100.000 doları geçkin, senede 1 milyon doları bulabilir. Bu miktarla konforlu yaşayabilir misiniz? İyi. Bu ama her şeyin başlangıcıdır. Para kazanmak isteyen iki kişinizi bulduktan sonra size düşen görev o kişilere aynı şekilde yeni iki kişiyi bulmalarını sağlamaktır. Bu görevi basit ve hızlı yerine getirebilmeniz için sizin liderinizde kopyalanabilir marketing sistemleri, ayrıca tekrar edilebilen kaynaklar bulunmaktadır. Size bahsettiğim paketlerin bonusunu hatırlıyor musunuz? Şimdi potansiyel olarak sizin direkt sponsorluk yaptığınız partnerlerinizin ekip provizyonundan %20 ve her sefer sizin partnerlerin partnerlerinin ekip provizyonundan ayrıyetten %15 kazanıyorsunuz. Matching bonusun düzeyleri kariyerinize direkt olaraktan bağlıdır. Bunu düzeyleri birer birer geçtikten sonra elde edebilirsiniz. Matching bonusunu 7 sıra derinliğinde alabilirsiniz. Bu bonusta sınırlamalar yoktur. Ekip oluşturma bonusu bir yeni partner için 250 dolara kadar alınabilir. Ayrıca ekip provizyonuyla 7 sıra derinliğinde alınan matching bonusu, ayrıca ürünlerden kazanılan kazanç farkıyla olağanüstü provizyonlar ve gelir imkanları sağlanabilir. Şimdi doğru paket seçiminin ne kadar önem taşıdığını, misal Ambasador paketi veya bir senelik Jumbo paketiyle startınızı başlatmanızın önemini anlıyorsunuzdur. Bu, bütün provizyon ve bonusları hak edebilmeniz için önemlidir. Jeunesse ayrıyetten motivasyon için bütün dünyada birçok bonuslar, tatiller, toplantı ve seminerler sunuyor. Emerald lider pozisyonundan itibaren mesela bir Hawaii Incentive Trip'i ve daha fazlası sunuluyor. Bu iş imkanına düşük bir maliyetle start yapabilirsiniz. Şu anki işinizi bırakmanız gerekmiyor ve büyük sermayeye ve ön bilgilere ihtiyacınız yok. Başka insanlara hayatlarında maddi ve manevi pozitif değişiklikleri sunarak kazanç sağlanıyor ve bir ekip başarısı oluşuyor. Geçiminizi sağlamak için kulağınıza hoş gelmiyor mu? Siz de aileniz ve dostlarınızla daha fazla zaman geçirmek istemez misiniz? Veya daha fazla tatil veya sorunsuz ve rahat yaşam için daha fazla gelir istemez misiniz?
İnsanların Jeunesse'i seçme nedeni ikidir. İlk seçenekleri kendi hayatlarını düzeltmek için, ikinci nedenleri başkalarına yardım amaçlıdır. Sorunsuz bir iş ortamını düşünün. Şirket ürünlere, siparişlere, prosedürlere, dağıtımlara, teslimatlara, müşteri servisine ve dil seçeneklerine kadar her ayrıntıyla büyük özenle kendileri ilgileniyor. En önemlisi sizin haftalık kazançlarınızın ödenmesi ve bu işi büyük bir kazançla evinizden oluşturabilmenizdir. Tanıtımın ilk dakikalarında bu iş imkanı benim için mi diye kendinize sordunuz. Başarınızın ilk adımı sizin kararınızla başlar. Jeunesse hakkında kısa bir tanıtım aldınız. Sizin şimdi mutlaka sorularınız vardır ve %100 her şeyi daha anlamadınız. Doğru mu? Biz sizin verdiğimiz bilgilere dayanarak bir karar vermenizi istiyoruz. Siz bütün sorularınıza bir cevap alsanız da sizi işe zorlamak istemiyoruz. Çünkü bu işin sizin için doğru olup olmadığını diye düşünmenizi istiyoruz. Tabii ki sizin bütün sorularınıza yanıt verme kapasitesindeyiz. Ama bu cevaplar başkaları size aynı soruları sordukları zaman yardımcı olmayacaktır. En önemlisi bu işi herkesin yapabilmesi ve bu sistemde kopyalamayı başarabilmektir. Eğer sen kendini 1'den 10'a kadar sayılar bulunan bir skalada bir ilgimi çekmiyor ve 10 yapmak istiyorum demektir, 5'ten 9'a kadar sayılarda bulursan ilgili olduğunu gösterir. Böylece sana sanal büro sunuluyor. Sistemde yerin belirleniyor, kişisellendirilmiş web ofisi açılıyor, provizyon ödenmesi için bir payout kartı veriliyor, bütün eğitim kitapları, video sunumları bilgilere dayanarak karar vermek için sunuluyor ve tabii ki bütün sorularınızı cevaplandırılmış bir şekilde alıyorsunuz. Bundan sonra herhangi bir nedenden de olsa yine de istemiyorsanız korkmanıza gerek yok. Kimse sizi vurmayacak. En kötü ihtimalde ilerideki hayatınız için 29,95 dolar harcamış olurdunuz. Gerçekçi olursak bu miktarı zaten her yerde harcayabilirdiniz. Ama burada bu miktarı geleceğinize bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. Startınızı sonraya erteleseniz bile. Bu aşamada distribütörlerin kazancı yoktur. Ama siz kendiniz için sistemde yerinizi garantilemiş oluyorsunuz. Sizden sonra kayıt olan herkes sistemde altınıza ekleniyor. Gerçekleri konuşursak 29,95 dolar için düşünüyorsanız veya karar vermek için başkalarına soracaksanız zaten hayatınızda bir değişiklik istemiyorsunuz. Doğru mu? Bir ID no ve şifre aldıktan sonra web sayfanızda bütün sorularınızı cevaplandırabilirsiniz. Bilgilere dayanarak bir karar vermek ve kendinizi iyi hissetmek istiyor musunuz? Evet. Tamam. O zaman kayıt formunu sizi davet eden kişiyle birlikte doldurun. Eğitim kitabını birlikte incelemek ve çalışmak için birazdan bir randevu belirleyeceğiz. Alexander Her'le bir eğitime beraber kaydınızı, yerinizi belirlemek ve işi pratik yönden algılamanız için tamamlayacağız. Eğitim için zamanınız yok mu veya diğer eğitimlere mi katılmak istiyorsunuz? Siz hangi hızda para kazanmak istiyorsunuz? Lütfen adımlarınızı doğru atınız. Her şey başarınızı desteklemek için hazırda sizi bekliyor.
Bu işin en mükemmel tarafı hiç kimse tek başına başarılı olamıyor. Sadece ekip olarak zirveye ulaşabiliriz. Biz sizin bizim ekibimizde başarılı olmanızı istiyoruz. Tabii ki siz de aynısını isterseniz. Mükemmel Jeunesse ekibimize hoş geldiniz. Sizi hedeflediğiniz başarıya ulaşma yolunda desteklemek istiyoruz.